Merhabalar, ben uzman doktor Betül Yılmaz. Bugün size Ramazan ayında diyabet hastalarımızın oruç tutup tutmaması ile ilgili genel bilgi vermek istiyorum. Biz burada diyabet hastalarında özellikle bunu belirlerken hastanın zarar görmemesi için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Aslında diyabet hastalarına genel olarak oruç tutmamayı önermekle birlikte bir grup hastaya oruç tutabileceğini söylüyoruz ve bu hastalarda da belli bir kriterlere göre ayrım yaparak bunu belirliyoruz. Biz buna risk skalası diyoruz. Diyabette özellikle diyabetin tipi, tip 1 diyabet mi, tip 2 diyabet mi, bunların ayrımını yapıyoruz. Diyabetin süresi, hastanın kullandığı ilaçlar, mevcut komorbid hastalıkları, yani eşlik eden başka bir hastalığı var mı? Ya da komplikasyon dediğimiz diyabete bağlı oluşmuş olan problemler yaşıyor mu hasta? Gebe mi? Bilişsel durumu, yani hastanın kendini idare edebilecek durumu nasıl? Kendi kendine şeker ölçümü yapabilecek mi? Gibi faktörlere bakıyoruz. Bunun yanı sıra daha önce hipoglisemiye sık girmiş mi? Eğer hipoglisemiye girdiyse bunları fark edebildi mi? Bunları sorguluyoruz. Önceki Ramazan bayramı dönemlerinde, Ramazan dönemlerinde oruç tutmuş mu? Oruç tuttuysa eğer bunlar nasıl geçmiş? Bunları tek tek sorgulamamız gerekiyor. Aslında en ideali hastanın bize tam Ramazan başlamadan önce değil de daha önce gelmiş olması, 1-2 ay öncesinde gelip takiplerine bakılarak regüle bir şekeri var mı yoksa neler yapılabilir? Öncelikle bunların belirlenip planlanması. Ama maalesef bu genelde pratikte pek böyle olmuyor. Genelde son günlerde hasta böyle 1-2 gün kala gelip hani oruç tutabilir miyim diye sormaya hani son günlerde geliyorlar. Biz burada belli bir risk skalasına göre hastayı bu saymış olduğum parametrelere bakarak belirliyoruz. Burada belli bir puan alması gerekiyor hastanın. Eğer 6 puanın üzerinde çıkarsa hasta bu dönemde çok riskli olarak kabul edilip kesinlikle oruç tutamayacağını belirtiyoruz. 3 ile 6 arasında riskinin orta risk olduğunu ve bu durumda neler yapılabileceğini ayrıntılı konuşarak inceliyoruz ve önerilerde bulunuyoruz. Eğer 3'ün altındaysa risk grubunda olmadığını, düşük riskli olduğunu söyleyip oruç tutmasında herhangi bir engel olmadığını belirtiyoruz. Risk belirledikten sonra eğitim kısmına geçiyoruz. Mutlaka şeker ölçümü yapması hastamızın şart. Ne zaman orucu bozabileceği, daha doğrusu orucu bozabilme ihtimalinin olduğunu kabul etmesi şart ve bunu ne zaman yapması gerektiğini bilmesi gerekiyor. Bunları bilgilendirmesini ayrıntılı olarak yapıyoruz. Egzersizle ilgili bilgilendirme veriyoruz. Daha sonra tedavisini kullanmış olduğu ilaçların dozuna, hangi ilacı kullanmış olduğuna göre işte enjeksiyon türü, insülin türevi mi yapıyor yoksa oral antidiyabetik dediğimiz ağızdan kullanan ilaçları mı alıyor, bunları belirliyoruz ve bunların dozlarını, hangi iftarda mı sahurda mı alacak, bunları netleştiriyoruz.
Ve daha sonrasında da dördüncü basamakta da Ramazan bayramı dönemi geldiğinde hastanın tekrardan tedavi düzenlenmesinin yeniden ayarlanması gerektiği bilgisini veriyoruz. Yani oruç dönemi bitince bu defa da bayram dönemi ve sonraki dönemlerdeki tedavi revizyonu için hastaları yanımıza tekrardan çağırıyoruz. Burada şimdi bunları genel olarak size anlattım ama bunların biraz daha ayrıntısına girecek olursak. Bizim için diyabet tipi dediğimizde tip 1 ve tip 2 diyabet, hani öncelikle en sık gördüğümüz tiplerden. Tip 1 diyabet daha risklidir. Kesinlikle tip 1 diyabeti olan kişiler oral antidiyabetikte kullanamadıklarından sadece insülin kullanan bu grubumuzun kesinlikle oruç tutmasına izin vermiyoruz. Gebelerin ve diyabet hastası olup gebe olan hastalarımızın kesinlikle oruç tutmasına izin vermiyoruz. Diyalize giren hastalara açlık kan şekeri 300'ün üzerinde, hemoglobin A1C dediğimiz 3 aylık kan şekerinin onun üzerinde olan hasta gruplarımızda oruç tutmasını istemiyoruz. Disregüle olan bu hasta grubunun çünkü riski çok daha fazla. Özellikle insülin tedavisini bazal bolus gibi tedavi alan, yoğun insülin tedavisi alan hastalarımızda oruç tutmasını istemiyoruz. Yine oral antidiyabetiklerden özellikle sülfonilüre dediğimiz gliklazid Türkiye'de piyasa ismi olarak Diamicron ya da Betanorm olarak bildiğiniz bu ilaçları kullanan hastalarda hipoglisemi riski çok yüksek olacağı için bu hasta grubunda da kesinlikle oruç tutmasını önermiyoruz. Yaşlı, komorbiditesi çok fazla, yani ek hastalığı çok fazla olan, komplikasyonlarla ilerlemiş olan diyabeti olan hasta grubunda kesinlikle yine oruç tutmasına izin vermiyoruz. Bunun yanı sıra da yoğun fiziksel aktivite yapmak zorunda olan, çalıştığı iş nedeniyle ya da farklı bir nedenle yoğun fiziksel aktivite yapan hastalarımızda hipoglisemi riski bu uzun açlık döneminde daha çok olacağı için bu hasta grubunda da genel olarak oruç tutmasına izin vermiyoruz veya fiziksel aktivitesini kısıtlamayı öneriyoruz. Bunlar kesinlikle bizim izin vermediğimiz grup. Peki hangi grup oruç tutabilir? Özellikle sulfonilüre dışında oral antidiyabetik, yani ağızdan hap kullanan ama bunlar Diamicron ve Betanorm dışında ilaç kullanan hastalarda hemoglobin A1C değeri özellikle bir ay önce, Ramazan'dan bir ay önce bakılmış ve regüle giden 8'in altında hemoglobin A1C değerine sahip, açlık kan şekeri 150'nin altında olan hastalarda biz tedaviye devam ederek ve bir kısım tedavisinde oynamalar yaparak tedavimizin devamıyla birlikte oruç tutmasına izin verebiliyoruz. Burada ben şöyle kısacık ilaçlardan da bahsetmek istiyorum.
Metformin grubu ilaçlar dediğimiz en temel diyabette ilk olarak genelde hani bir kontraindikasyonumuz yoksa verdiğimiz ilaç grubumuzdan. Eğer hasta bunu günde 2 kez alıyorsa, genelde 2 kez veriyoruz biz bunu. Sahurda ve iftarda olmak üzere günde 2 kez aynı dozda kullanmasına herhangi bir sakınca yok. Devam edebilir oruç tutmaya bu şekilde. Ama günde 3 kez nadiren kullandığımız hastalarımız var. Eğer günde 3 kez kullanıyorsa dozun bir tanesini azaltıyoruz. Yani öğlen dozu olan dozu Ramazan döneminde kullanmamasını öneriyoruz. Pioglitazon, DPP-4 inhibitörleri ve akarboz gibi farklı grup ilaçlarımız var. Bunlar ilaçların aslında içeriğindeki maddeleri ben şu an sayıyorum. Bu ilaçları alan hastalarımız eğer günde 2 kez alıyorlarsa yine sahurda ve iftarda olarak aynı dozda almalarında herhangi bir engel yoktur. Ama eğer günde bir kez alıyorlarsa bu ilacı, özellikle biz bunu iftarda almasını öneriyoruz. Daha yoğun yemek yeme dönemimizin iftar olması nedeniyle ve sahura kadarki süreçte aradaki dönemde yemek yiyebilme ihtimalinin olduğu için biz bu hastalarda özellikle iftarda tek doz olanları almasını öneriyoruz. Dediğim gibi sülfonilüreler bizim için çok bu oral antidiyabetik ağızdan alınan ilaçlarda sülfonilüreler bizim için önemli. Çünkü etkinliği çok güzel ilaçlar. Aslında çok fayda gördüğümüz ilaç grubudur. Ben çok severim bu ilacı hastalarıma vermeyi de ama maalesef hipoglisemi riski uzun açlıkta bu ilaçlarla birlikte diğer ilaçlar oranla daha fazla gözükmekte. Özellikle bunun MR formu dediğimiz uzun etkili formunda bunu daha sık görüyoruz ve 5 hastadan birinde hipoglisemi yaptığını daha önceki çalışmalarda görmüşüz. Şimdi biz bu hastalarda özellikle eğer sülfonilüre kullanıyorsa, bir kontraindikasyonu yoksa ve değişime müsaitse ilacını değiştirmemiz gerekiyor. Ya da böyle bir ihtimal yoksa biz bu hastaya mecburen bu ilacı verdiysek ilacın dozunu azaltmak gerekiyor. Kesinlikle sahurda vermiyoruz. Mutlaka bunu yine iftara çekmemiz gerekiyor. Bu şekilde dengeliyoruz. SGLT2 inhibitörleri dediğimiz bir grup var. Yine bu ilaçlar da son dönemlerde çok fayda gördüğümüz ilaç gruplarından. Bunlar piyasa ismiyle daha çok bildiğiniz üzere Jardiance ve Forxiga olarak Türkiye'de var. Bu ilaçlarımızda da özellikle dehidratasyon açısından dikkat etmek gerekiyor. Bu ilaçları kullanan hastalarımız eğer uzun dönemdir zaten bu ilacı kullanıyorlarsa mevcut tedavilerine aynı devam etmelerinde herhangi bir engel olmayıp sadece hidrasyonu daha yani su içmesini daha arttırmasını öneriyoruz. Ama özellikle son bir ay içerisinde, Ramazan'dan önceki bir ay içinde, yani son 10 gün içinde başlanmış bir ilaç söz konusuysa oruç tutmamasını önereceğiz. Çünkü dehidratasyon dediğimiz susuz kalmaya vücut bu durumda daha çok risk altına girmiş olur. Bu nedenle izin vermiyoruz.
Diğer bir grubumuz insülinler. İnsülinler özellikle aslında insülin kullanan hiçbir hastanın biz oruç tutmasını kesinlikle önermiyoruz. Ama öyle oluyor ki hasta tutmak istiyor, bir şekilde ikna edemiyoruz. Bunda da özellikle bazal insülin denilen saat 10'da yapılan, eğer tek doz insülin kullanıyorsa bunun dozunu bir miktar azaltıyoruz. Eğer prandial insülin dediğimiz yani yemekten önce yapılan kısa etkili insülinlerden alıyorsa günde 3 kez olan insülini zaten 2'ye düşmüş oluyoruz otomatik olarak ve iftarda aldığını %50 oranında arttırıyoruz. Sahurda aldığını ise %50 oranında azaltıyoruz. Mix insülin dediğimiz karışım insülini, Humalog Mix ya da piyasada Novomix olarak bildiğimiz insülinleri ise kullanan hastalarımızda regülasyon daha zor olacağı için oruç tutmayı yine önermiyoruz, pek izin vermiyoruz bu durumlarda. Ben bu genel olarak bu size bahsettiğim tedavi kısmındaki revizyondan sonra beslenme ile ilgili çok kısacık bilgi vermek istiyorum. Beslenmeyi özellikle çok arttırmamaları gerekiyor hastalarımızın. Kalori dengesini daha önce de önceki dönemlerde günlük ne kadar kalori alıyorsa o miktara yakın bir beslenmeyi sahura ve iftara yayarak, böyle bir anda yemeyerek, bölüm bölüm bunu yiyerek hani hastanın devam etmesini öneriyoruz. Karbonhidrat, protein ve yağdan çok dengeli şekilde beslenmesini öneriyoruz. Özellikle salata ve sebze ağırlıklı beslenmesini ve tatlı özellikle yememesini, eğer şekeri yine de daha regüle olan bir hasta ve tatlı yiyecekse özellikle sütlü tatlılardan daha hafif olan tatlıları tercih etmesini öneriyoruz. Egzersizden dediğim gibi kaçınmamız gerekiyor. Ağır egzersiz, ağır yoğun çalışma temposu varsa hastanın zaten bu durumlarda kesinlikle yine oruç tutmamasını önereceğiz. Çünkü hipoglisemi dediğimiz bizim asıl korktuğumuz durum, şekerin düşme durumu hasta için büyük hayati risk oluşturabilir. O yüzden bunu bilerek hastanın neyi göze aldığını bilerek oruç tutması gerekiyor burada. Hastamıza en çok öğretmemiz gereken ve tembihlememiz gereken şey ise şeker ölçümü. Mutlaka günde en az 5-6 kez şeker ölçümü yapması gerekir oruçken. Sabah kalktığında ikindi en yüksek risk olan dönemimizdir bizim açlığın uzamış dönemi. Ve iftardan önce ve yemekten 2 saat sonra yine sahurda olmak üzere 5-6 kez mutlaka şeker ölçümü yapması gerekir. Kendisinin ve yakınlarının hipoglisemi semptomları açısından dikkat etmesi gerekir. Özellikle hipoglisemi zaten genel anlamda hani anlatacak olursam çarpıntı, terleme, bir anda böyle bir bilincinde bir bulanıklaşma, uyku hali, bir sinirlilik gibi şeyler eğer hasta kendinde fark ederse ya da yakınları hastasında böyle bir şey fark ederse hemen kan şekerine bakması gerekir. 70'in altında saptanması durumunda ya da bu semptomlar varken 70'in üzerinde bile olsa hastanın orucunu bozması gerektiğini biliyor olması gerekir.
Yani çok merak edilen, genel olarak sorulan şeylerden biri kan şekeri ölçmek orucu bozmuyor. Kan şekeri ölçümünü yaparken ilk ölçümde ilk önce parmağı delince mutlaka onu silip kuru bir pamukla, daha sonra ikinci gelen kanı mutlaka cihazınıza okutun. En sağlıklı ölçümü bu şekilde yapmış olacağız. Kan aldırmanın da aynı şekilde orucu bozmadığını biliyoruz. Genel olarak bunlara dikkat etmenizi öneriyorum. Ramazan bittiği zaman tabii ki bayram geldiğinde ve bayramdan sonraki o yoğun yeme dönemine geçtiğiniz dönemlerde de mutlaka tekrardan tedavi revizyonu için kendi hekiminize başvurmanızı öneririm. Ben buradan herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Şeker hastalarımıza da regüle olmuş, düzene girmiş hemoglobin A1C düzeyleri diliyorum. Sormak istediğiniz bir şey varsa soru sorabilirsiniz. Eğer sorularınız yoksa şuradan bir bakıyorum. Soru görmedim. O yüzden katılımınız için teşekkür ederim. Hoşça kalın.